Herkese merhabalar, şekerli ve tuzlu mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay bir yöntemle mayasız, ipek gibi sütlü lavaş tarifi hazırladım. Hadi buyurun tarifimize geçelim. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle tabağımın içerisine 2 su bardağı ılık süt alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Sonrasında unumu ilave ediyorum. Toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyin. Çünkü un markadan marka değiştiği için mutlaka ne kadar su içerir sizlerde farklılık gösterecektir. Hamurumu tabağımın içerisinde toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alarak pürüzsüz bir kıvam alana dek yoğuruyorum. Hamurunuzu ne kadar güzel yoğurursanız bir o kadar ipek gibi yumuşacık lavaş elde etmiş olursunuz. Bu arada arkadaşlar sizler de görüyorsunuz ki malzemesi sadece 3 malzemeden oluşuyor. Maya dahi kullanmadık ama gerçekten ipek gibi yumuşacık lavaşlar elde ediyoruz. Bunun sebebi de pişirme tekniğidir arkadaşlar. Bunu sizlerle detaylı bir şekilde paylaştım. Hamurumuzun kıvamını sert yapmayalım. Yumuşacık bir hamur elde edersek bu sayede lavaşlarımız da yumuşacık olacaktır. Hamurumu toparladıktan sonra hemen silindir haline getiriyorum. Daha sonra 16 parçaya kesiyorum. Parçaları kestikten sonra beze yapıyorum. Parçaları keserken arkadaşlar mutlaka bezemizi tavamızın büyüklüğüne ayarlayalım. Ben büyük boy tava kullandığım için biraz bezelerimi büyük tuttum. Unladığım tabağımın içerisine hemen bezelerimi alıyorum. Zaten sizler için büyük tavası olmayan için tepsinin içerisinde de pişirdim. Gayet güzel bir şekilde sonuç aldım. Sizler için onu da paylaştım. Bezelerimi dizdikten sonra hafifçe un serpiyorum. Daha sonra üzerini kapatıyorum ve yaklaşık 5 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenen hamur her zaman esner ve daha güzel bir şekilde açılır. İlk yaptığımız bezeden hemen açmaya başlıyorum. Tezgahımın üzerine hafif bir şekilde un serpiyorum ve bir merdane yardımıyla sadece pasta tabağının büyüklüğünde açıyorum ve bir kenara alıyorum.
Yaklaşık 6 tanesini bu şekilde yapıyorum. Bu şekilde yapmamın sebebi arkadaşlar, ben tek olduğum için mutlaka bu şekilde yapıyorum. Daha sonra yufka haline getiriyorum. Gerçekten çok pratik oluyor. Sizlerin de denemenizi tavsiye ediyorum. Hem bu sayede bezelerimiz ekstra bir dinlenmiş olacaktır. Daha kolay bir şekilde yufka haline gelecektir. Eğer bu şekilde yaparsanız arkadaşlar, lütfen hepsini birden yapmayalım. Pasta tabağının büyüklüğünde açtığım bezeyi hemen yufka haline getiriyorum. Ve mutlaka diğerlerinin üzerlerini kapatıyoruz. Açık bırakmıyoruz. Kanalımın büyümesi için ve daha güzel bir yerlere gelmesi için arkadaşlar mutlaka kanalıma abone olmanızı ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Videomu beğeniyorsanız beğeni verebilirsiniz. Gerçekten hepinize çok teşekkür ediyorum. Yufkamı gördüğünüz şekilde bir oklava yardımıyla açabildiğim kadar açıyorum. Başta bol un kullanıyorum. Daha sonra gerektiği an kullanıyorum sadece. Çok unlu fazla bırakmayalım. Yufkamı bu kadar açmam yeterli. Yufkalarımı açıyorum ve üst üste bırakıyorum. Hiç sorun olmayacaktır gördüğünüz şekilde. Ve mutlaka açtığımız yufkaların üzerlerini kapatalım. Daha sonra artık lavaş pişirme aşamasına geçiyoruz. Bir tane yufka alıyorum ve diğerlerin üzerini kapatıyorum. Tavamı çok güzel bir şekilde ısıttım önceden. Mutlaka tavanızı güzel bir şekilde ısıtın. Soğuk tavaya bırakmayın. Yufkamı tavama alıyorum. İşte püf noktası arkadaşlar burada. Şu anda yüksek ateş kullanıyorum. Lütfen kısık ateş kullanmayın. İlk böyle kabarcık oluştuğu an hemen ters çeviriyorum. Çok güzel bir şekilde kabaracaktır. Bir spatula yardımıyla bastırırsanız pişmeyen yerleri güzel bir şekilde pişecektir. Hemen diğer tarafını çeviriyorum. Lavaşlarımı çevire çevire pişiriyorum arkadaşlar. Çok daha güzel sonuç elde edebilirsiniz. Pişmeyen yerleri gördüğünüz şekilde spatula ile bastırıyorum ki pişsin. Sizler için sadece tavayla değil, aynı zamanda tepsimin içerisinde de pişirdim. Hemen sizler için onu da paylaşayım. Tepsimi ters çeviriyorum. Aynı şekilde yüksek ateş kullanıyorum.
Ve pişirme aşamasında hiçbir şekilde yanından ayrılmayalım. Kabarcıklar oluştuğu an hemen ters düz yapıyorum. Gerçekten pişirme aşaması lavaş tarifinde çok fark ediyor. Eğer kısık ateşte pişirirsek arkadaşlar lavaşlarımız kupkuru olacaktır. Tepsimin içerisinde gördüğünüz şekilde gayet güzel bir şekilde lavaş pişirdim. Lavaşlarımı pişirdikten sonra üst üste bırakıyorum ve üzerlerini hiçbir şekilde açık bırakmayalım lütfen. Bir sprey yardımıyla artık lavaşlarıma su sıkıyorum. Dilerseniz suyun yerine lavaşlara tereyağı da sürebilirsiniz. Ama tereyağı sürmek isterseniz sıcak sıcağına sürmeniz gerekecektir. Ben yarısına tereyağı sürdüm. Diğer yarısına da spreyle su sıktım. Gerçekten ipek gibi yumuşacık oluyor. Mutlaka sizlerin de bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Dilerseniz dürüm yaparak ya da yemeğin yanına mükemmel oluyor. Bu arada arkadaşlar eğer lavaşlarımıza su sıkarsak mutlaka üst üste koyup poşetin içerisine almamız gerekecektir. Hiçbir şekilde lütfen açık bırakmayalım. Bu güzel sonucu elde etmek için mutlaka şiddetle denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım bu tarifi beğenmişsinizdir. Eğer denerseniz mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Bir sonraki tarifimizde Allah nasip ederse görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.